Hayırlı sabahlar kızlar, ben geldim. Sizler de benim evime hoş geldiniz, sefalar geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz güzellerim. Bugün ikindin çaylarına hemen kahvaltı da yapmaya kolayca yufkadan börek yapalım dedim canlarımla. Hadi buyurun gelin böreğimizi yapmaya başlayalım. Kızlar şöyle 3 tane yufkam var. Güzelce sosumuzu hazırlayalım. Ondan sonra yapmaya başlayalım. 100 miligramlık bardakla sıvı yağımız var. Bir tane yumurtamızın sarısını üzerine, beyazını içine hiç itmiyoruz. Masraf yapmıyoruz yani. Şöyle güzelce. Yine aynı bardakla da sütümüz var kızlar. 3 yufkamıza sosumuz az olacak. Güzel bir sos oluyor. Burada da sodamız var kızlar. Şu şekilde aynı bardakta gene 100 miligramlık soda. Herhangi bir soda olabilir evinizdeki. Şu şekilde. Şöyle. Şöyle bir çırpalım. Güzelce. Çok güzel oluyor hafifçe. Yeni başlayan, yemek yapmaya başlayan öğrencilerimiz için ne kolaylıkça yapabilirler. Şöyle yufkamız. 3 tane burada yufkam var kızlar. Şu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle rahat görebilmeniz için. Şu şekilde kızlar. Her yerine gelecek şekilde. Hemen hafifçe sabah kahvaltısına, ikindin çaylarına şöyle yayalım kızlar. Hamur yumuramayan gençlerimiz var, öğrencilerimiz var. Hemen 2 yufkayla, 3 yufkayla yapabilsinler diye tekrar üçüncü yufkamızı, ikinci yufkamızı kızlar. Bismillahirrahmanirrahim diyelim şu şekilde. İkinci yufkamızı da serdik. Her yerine gelecek şekilde sosumuzu döküyoruz. Güzellerim.
Harika bir böreklerimiz olacak. Ben bugün peynirliden yanayım. Hepsi olabilir. Ispanaklı, kıymalı. Hangisi varsa elinizde onu yapabilirsiniz. Bu şekilde sosumuzu güzelce yayalım her yerine. Şöyle kızlar. Üçüncümüzü de koyalım yufkamızı. Benim yufkalarım küçük. Burada yufkalar küçük. Bazı yerlerde yufkalar küçük oluyor kızlar. Şu şekilde sosumuzu güzelce her yerine gelecek şekilde yayıyoruz kızlar. Harika bir poğaçamız olacak. Şu şekilde her yerine güzelce soslayalım. Şöyle ortadan keselim. Şimdi göz kararı kaç parçaya bölebilirsek kızlar. Benim yufkalarım küçük olduğundan 4 dilim dilim oldu. Şu şekilde. Şöyle. Çok pratik. Çok güzel böreklerimiz olacak. Şimdi peynirimizi koyalım kızlar. Bismillahirrahmanirrahim deyip şu şekilde herhangi bir peynir olabilir. Market peyniri olur, tulum peyniri olur, kaşar olabilir kızlar. Kıymalı yapabilirsiniz, ıspanaklı yapabilirsiniz. Şöyle hepsini ben maydanoz koydum içine, tulum peyniri, baharatlar attım.
Sizler isteğinize bağlı, gönlünüzden ne geçiyorsa, hangisini seviyorsanız kıymalı, ıspanaklı, kaşar peynirli hepsinden olur. Şu şekilde peynirlerimizi güzelce eşit şekilde bol bol koyalım. Az gelen yerlere de koyalım tekrar. Artık kış geldi, böreklerin zamanı geldi. Yazın pek yenmiyor da börek, kışın yeniyor kızlar. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. İyice kesilmeyen yerleri kesebilirsiniz şu şekilde. Şöyle kızlar görüküyor inşallah. Şu kenarlarını şöyle koyun ki ne çok fazla da sıkmayın. Fazla da bol sarmayın. Şu şekilde. Harika oldu. Tepsimizin altını yağlayalım. Şöyle tepsimizi yağladım sıvı yağla kızlar. 3 yufka olduğu için küçük bir borcamda da pişirebilirsiniz. Borcam olmazsa tepsinizde de olabilir. Şöyle tepsimize şu şekilde sarıyoruz. Çok güzel oluyor kızlar. Harika. Kesilmeyen yerleri tekrar kesebilirsiniz. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Kış hazırlıklarınız bittidir inşallah hepinizin de. Afiyetlice, sağlıklıca yersiniz. Kesememişim bak temin. Allah'ım herkesin kış hazırlıklarını ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin kızlar. Bu şekilde şöyle tepsimizi inşallah görüyorsunuzdur. Böyle döşüyoruz kızlar. Maşallah havalar da çok güzel gidiyor. Diyarbakır'da havalar çok güzel. Bazı küçük yerler küçük kesilmiş. Kenarlarını içine alamıyorum. Önemli değil. Şu şekilde.
Harika olacak böreğimiz. Hemen kolayca gençlerimiz için böreklerimizi saralım. Nefis. Şöyle çekeyim önüme ki siz de rahatça görebilirsiniz. Bazı yerleri kesememişim. Şu şekilde sarıyoruz kızlar. Şöyle. Bu taraf tersime geldiği için önüme çekiyorum. Şöyle. Küçük bir tepsi dolar kızlar bunlar. 3 yufkayla büyük fırın tepsisine büyük gelir. O yüzden küçük tepsiye tam denk gelir bence. Güzelce tepsimize döşedim kızlar. Harika oldu. Şimdi yumurtamızın sarısına bir kaşık süt koydum. Üstünü güzelce yumurtalayalım hep beraber. Güzel güzel böreklerimiz pişsin. Ben üstüne susam da dökeceğim. Sizin isteğinize bağlı. Susam da çok hoşumuza gidiyor bizim. Çok güzel oluyor. Beyaz susam da olabilir. Kavrulmuş susam olabilir. Hemen 2 dakikada hazır yufkayla bir misafiriniz geldiği anda bu şekilde yapabilirsiniz kızlar. Çok güzel oldu. Pratik. Hamur yumuramayanlar söyleyemedim. Yumuramayan gençlerimiz var. Hemen marketlerde yufkalarımız bulunuyor. Ocağımı da bu arada açtım kızlar. Benim ocağım 180'de değil de 200'de pişiriyorum ben. Bu şekilde. Şöyle susamımızı da dökelim. Kavrulmuş susam bu arada.
Harika oldu. Çok güzel. Mis mis. İnşallah bir faydamız olur gençlere, evdeki hanımlara. Tabii ki sizler yapmayı biliyorsunuz da amacımız öğretmek değil sizlere güzellerim. Yaptığımız işleri paylaşmak. Tabii ki gençlerimiz de yararlansın istiyoruz. Fırınımıza gitsin güzelce. Kızlar altına koydum. Borcam biraz geç piştiği için en alt gözüne koydum güzellerim şöyle. Sizler de öyle yaparsanız daha güzel kızarır pişer. Şu şekilde yufkamız pişsin canlarım. Şöyle 200 derecede şu şekilde. Harika oldu kızlar, mis gibi. Çok güzel pişti, çıtır çıtır. Birazdan servis tabağına alacağım canlarım benim. Çok güzel oldu. 30 dakikada pişti bu arada kızlar. Alt üst fanlı. 200 derecede pişirdim. Kızlar, yufkamız pişti, harika oldu mis gibi. Çok güzel oldu altı üstü. Çıtır çıtır, elimi değemiyorum, böleceğim sizler için ama çok sıcak. Bugün de hep beraber yufkadan, 3 yufkadan peynirli börek yaptık canlarım benim. İnşallah sizler de yapar denersiniz. Sabah çaylarınıza, ikindin çaylarınıza hemen pratikçe İnşallah yaparsınız güzellerim. Hoşça kalın, kanalımda kalın, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız her günkü videolar önünüze düşecektir canlarım. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın güzellerim.